Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillahi ve ba'd. Bakara Sûresi'nin yüz otuz yüz otuz dördüncü ayetlerinin tefsirine başlıyoruz. El münasebeti, bu ayetlerin münasebeti, yani kendinden öncekiyle ilişkisi. Lemma zekara Teala meâthirel halili. Allah Teala Halil'in yani İbrahim, İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın bırakmış olduğu izleri zikredince ve kıssate binaihi lil beytil atiki menarit tevhidi, tevhidin minaresi olan, aydınlatıcısı olan Kabe'yi, Beyt-i Atik, o eski evi bina edişinin hikayesini zikredince e'akabahu bit-tevbihi eşşedidi, ardından çok şiddetli bir kınamayı, kınamaya dair ayetleri getirdi. Lil muhalifine limilletil halili. Halil'in yani İbrahim Aleyhisselam'ın milletine, dinine muhalif olanlara da olanlara çok şiddetli bir kınamaya dair ayetler getirdi. Minel Yahudi ve Nasara vel müşrikine. Yahudi, Hristiyan ve müşriklere dair, muhalif olan Yahudi, Hristiyan, müşriklere dair kınayıcı ayetler getirdi, çok şiddetli. Ve ekkede ve pekiştirdi ki ennehu la yergabu an milletihi, onun dininden ancak illa kullu şakiyyin sefihi ra'yi, bedbaht, her bedbaht ve aklı basit, düşüncesi basit insanların yüz çevireceğinden bahsetti. Hafifil akli, aklı hafif olanların, düşüncesi basit olanların, müttebi'in li hutuvati şeytani, şeytanın adımlarına tabi olanların ancak İbrahim Aleyhisselam'ın dininden yüz çevireceğini ifade etti. Bu ayetlerde geçen bazı kelimelerin açıklamasını yapıyor, sözlük açıklaması anlamını. El-lugatu sefihe nefsehu. Ne demek sefihe? İmteheneha, yani bas, basitleştirdi. Basit yaptı. Hor hakir kıldı anlamında nefsini. Vestehaffe biha, onu hafife düşürdü. Hafif meşrep haline getirdi demek. Nefsini sefih hale soktu. Ve aslu sefehi, sefehin aslı el hiffetu, hafifliktir. Ve minhu, bu anlamdan gelmektedir. Zimamun sefihun. Hafif, e, ağırlığı hafif olan yular. Eyyani hafifun anlamında. Sefihun derken zimamun sefihun, yani zimamun hafifun demek. Hafif, zimam yular. Peki istafaynahu ifadesine geçen istafa ne demek? Ey cealnahu safiyen minel ednasi. Onu kirlerden pak, saf hale getirdik. Ayrıştırdık anlamına geliyor. Muştakku mine safveti, saffeden türetilmiştir. Öz, e, saf hali, katışıksız hali demek.
Ve ma'nahu, manası ise burada yani e, ayetin bulunduğu yerdeki anlamı bu ifadenin te, tehayyurul asfa, yani en saf olanı, en katışıksız olanı seçmek, en katışıksızın ortaya çıkarılıp seçilmesi demek. Vel muradu istifahu, bunun anlamı e, İbrahim Aleyhisselam'ın seçilmesi risalet için. Bir risaleti peygamberlikle, vel hulleti dostlukla, vel imametil uzma ve büyük önderlikle seçilmesi. Bütün bu şekillerle seçilmesi. Vassa ne demek? Et tavsiyetu irşadul gayri, başkasını yönlendirmektir. İlâ mâ fîhi salahun ve kurbetun. İçerisinde salih bir işin olduğu, Allah'a yakınlaştıracak bir işin olduğu amele, davranışa başkasını yönlendirmektir tavsiye. Şüheda hangi anlamda burada? Cem'u şahidin, şahit kelimesinin çoğulu, şehidin değil de şahidin çoğulu, yani tanık, şahit anlamında. Ey hadir, hazır bulunan, gören, tanık olan. Evet, halet ne demek? Madat anlamında, geçti yani. Venkaradet, kesildi, soyu tükendi, geçti gitti anlamında. Bu sözlük anlamlarını verdikten sonra ayetlerin tefsirine başlıyor. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ اِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ. Kendisini hor hakir kılan e, kimseden başka İbrahim'in dininden kim yüz çevirebilir ki? Ey yani la yergabu an din İbrahim'e ve milletihil vadihatil garrai. Yani anlamı şu, İbrahim Aleyhisselam'ın dininden, onun apaçık parlak yolundan e, yüz çevirmez illa ancak men istahaffe nefsehu ve emteheneha, kendini basitleştiren ve onu hor hakir gören kimse dışında hiç kimse onun dininden yüz çevirmez. Ve lekad istafaynahu fid dünya, şüphesiz ki andolsun ki biz onu dünyada seçtik. Ey ihtarnahu, onu seçtik. Min beyni sairil halki, halkın içerisinden bir risaleti peygamberlikle, ve nübüvveti nübüvvetle, vel imameti ve imamlık önderlikle. Ve innehu ve şüphesiz ki o fil ahireti ahiret gününde lemines salihine salih kimselerdendir. Ey yani minel mukarrabine yakınlaştırılacak olan kimselerdendir. Ellezine lehumud derecatul ula, kendileri için yüce dereceler olacak yakınlaştırılmış insanlardandır ahirette. İz kâle lehu rabbuhu eslim. Hani Rabbi ona teslim ol demişti. Ey yani isteslimil isteslim li emri rabbike. Rabbinin emrine teslim ol. Ve ahlis nefseke lehu. Nefsini ona halis kıl demişti hani Rabbi ona. Kâle, o da demişti ki eslemtu li rabbil alemin. Alemlerin Rabbi için teslim oldum. Ey yani isteslemtu li emrillahi. Allah'ın emrine boyun eğdim. Teslim oldum. Ve hada'atu li hukmi, hükmüne boyun eğdim.
Ve vassa biha İbrahimu benihi ve Yakubu. İbrahim çocuklarına bunu vasiyet etti. Yakup da. Ey yani vassal halilu, Halil İbrahim Aleyhisselam vasiyet etti. Ebnâehu oğullarına bittibai e, tabi olmalarını, bittibai milletihi kendi dinine, yoluna. Ve kezalike Yakubu aynı şekilde Yakup Aleyhisselam da evsa bi milleti İbrahim'e İbrahim Aleyhisselam'ın yolunu, dinini vasiyet etti. Çocuklarına o da. Ya beniyye innallâhe istafa lekumud dine. Ey çocuklarım, şüphesiz ki Allah sizin için dini seçmiştir. Ey yani ihtara lekum dinel İslami. Yani sizin için İslam dinini seçmiştir. Dinen, din olarak. Ve hâzâ, bu ifade ya beniyye innallâhe istafa sözü hikayetun aktarımdır. Lima kâle İbrahimu ve Yakubu li ebnâihima. İbrahim ve Yakup aleyhisselamın çocuklarına söylediklerinin naklidir. Her ikisi de bunu söylemiştir. فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ancak Müslüman olarak ölün. E yani usbutu alel İslam, yani İslam dini üzere sabit olun. Hatta yudrikekumul mevtu, ta ki ölüm size gelinceye kadar ve entum mutemessikune bihi. Siz o dine sarılmış olduğunuz bir vaziyette, halde ölüm size gelinceye kadar İslam üzere sabit olun demektir bu. Çünkü ölmek insan elinde değil ama Müslüman ölebilmek için, o vaziyette ölmek için Müslümanca yaşamak insanın eline verilmiştir. O halde kinaye yapılıyor. Öyle olun ki öyle ölesiniz. Yani burada şuna da bir kapı çıkıyor. Hani nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz diye bir söz var. O sözün işte dayanağının bu olduğu söylenebilir. Em yoksa kuntum şuhedâe, siz tanık mıydınız? Oradan bulunuyordunuz. İz hadara Ya'kubel mevtu. Yakup Aleyhisselam ölüm geldiğinde. E yani burada soru ama kınama, yani inkar etme, yadırgama anlamında. Bel e, ekuntum şuhedâe, siz tanık mıydınız ki yoksa? Hine ihtadara Yakube, Yakup Aleyhisselam'a ölüm geldiğinde ve eşrafe alel mevti, ölümle yüzleştiğinde o ve evsa benihi, ve çocuklarına vasiyet ettiğinde bittibai milleti İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın dinine yoluna tabi olmalarını vasiyet ettiğinde orada mıydınız yoksa siz? İz kâle li benihi, o hani çocuklarına demişti ya, ma ta'budûne min ba'di, benden sonra kime kulluk edeceksiniz? Ey, şöyle demişti yani, eyye şeyin ta'budûne ba'di, benden sonra neye tapacaksınız?
Kalu, onlar dediler ki na'budu ilaheke, senin ilahına kulluk edeceğiz. Ve ilahe abaike İbrahim ve İsmail ve İshak'a ilahen vahida. Tek bir ilah olan senin de atalarının İbrahim, İsmail, İshak, onların da ilahı olan, senin de ilahın olan tek bir ilaha kulluk edeceğiz dediler. Ey yani la na'budu illa ilahen vahiden. Sadece tek bir ilaha kulluk edeceğiz ki huvallahu rabbul alemin. O alemlerin Rabbi olan Allah'tır. İlahu abaike, o senin babalarının ilahıdır. Ve ecdadike, atalarının ilahıdır. Es-sabikine, daha önceden geçen tek bir ilahtır o. Ve nahnu lehu muslimun, ve biz sadece ona teslim olanlardanız. Eyya olan, olan kimseleriz. Eyyani nahnu lehu, biz sadece onun için vahdehu muti'une, itaat ediyoruz. Hadi'une, boyun eğiyoruz. Böyle bu şekilde cevap veriyorlar babalarına. Vel garadu, buradaki amaç tahkikul beraeti mineşşirki. Onun şirkten beri olduğunu ifade etmektir. Kâlallahu kâle Teala muşiran ila tilke zürriyeti tayyibeti. Bu tertemiz zürriyete, nesle işaret ederek Allah Teala buyurmuştur ki tilke ummetun kad halet. İşte bunlar gelip geçmiş bir ümmettir. Vel işaretu ila İbrahim'e ve benihi. Burada işaret İbrahim Aleyhisselam ve çocuklarınadır. Yakup Aleyhisselam da torunlarından, yani onun neslinden geliyor. Eyyani tilke cemaatun ve cilun. Bunlar bir topluluk ve nesildir ki kad selefe mevada. Gelip geçmiştir artık. Leha ma kesebet. Onlar için kazandıkları vardır. Ve lekum ma kesebtum, ve, ve sizin için de kazandıklarınız vardır. Eyyani leha sevabu ma kesebet. Onlar için kazandıklarının karşılığı olacak, sevabı olacak. Ve lekum sevabu ma kesebtum. Sizin de kazandıklarınızın sevabı size olacak. Ve la tus'elûne amma kânû ya'melûn. Onlar yapmış olduğu şeylerden size sorulmayacak. Ey yani la tus'elûne yevmel kıyameti. Kıyamet günü size sorulmayacak. Amma kânû ya'melûne fid dünya. Onların dünyada ne yaptıkları. Bel aksine kullu nefsin, her nefis tetehammelu vahdeha, tek başına sırtlanacak, üstlenecek. Tebi'ate mektesebet min su'in. Yapmış olduğu, kazanmış olduğu kötülüğün getirisini tek başına yüklenecek. O yüzden işte atalarımız İbrahim'di, İshak'tı diyerek övünen e, veya Yahudiler, aynı şekilde kendilerini İbrahim'e intisap eden e, Hristiyanlara bir eleştiri var. Onların yaptığı onlara, sizin yaptığınız size olacak. Onlar tek bir ilaha tap, tapmışlardı. Tevhid inancına sahiplerdi. Siz ne yapıyorsunuz şimdi? Gene müşriklere de bir gönderme var. İbrahim Aleyhisselam'a yakınlıklarını iddia ediyorlar. E, Kabe'nin kendilerinin sahibi, ol, e, e, hizmetçisi olduğunu iddia ediyorlar. Ataları İbrahim'den kaldığını bunu iddia ediyorlar. O zaman onun gibi yaşayın deniyor.
Bu pasajda geçen belagi nükteler el evveli birincisi ve men yergabu ifadesinde soru var. İstifhamun, istifham soru var burada. Ama yuradu bihil inkaru ve takri'u. Burada yadırgama ve kafaya vurma. E, açıkça yanlış olduklarını ifade etme var. Kim yüz çevirebilir ki? Yani asla çevirmez. Ancak sefih kimseler çevirir. Vaka'a fihi ma'nen nefyi. Burada olumsuzluk anlamı vaki olmuştur. Ey yani şu anlamda la yergabu an millet İbrahim'e ille sefihu. İbrahim Aleyhisselam dininden ancak akılsız kimse yüz çevirir anlamı bulunmaktadır burada. Vel cümletu varidetun mevridet tevbih lil kafirine. Bu cümle kafirlere kınama konumunda gelmiştir. Asli anlamda o yüzden çıkmış durumdadır. Yani istifham kendi anlamında kullanılmayınca buna mürekkep mecaz-ı mürsel deniyor. Burada da o vardır diye söyleyebiliriz. İkincisi ethani et-tekidu bi inne ve lam. Hem inne hem de lam harfleriyle tekit pekiştirme var burada. Ve innehu fil ahireti lemines salihin ifadesinde. Niye böyle iki tane tekit pekiştirme var? Çünkü li'ennehu durum şu ki lemma kâne ihbaran an haletin e, magibetin fil ahireti e, gayip hale getirilmiş, gayip olan bir ahiretteki alemden bahsedince ihtacet ila tekidin, tekide ihtiyaç duydu bu ifade. Bi hilafi hali dünya, dünya halinin aksine fe innehu ma'lumun muşahedun, çünkü o biliniyor ve tanık da olunuyor. Ee, bir de İbrahim Aleyhisselam'ın ahiretteki konumu işte gözükmediği için tekit edilmiş oluyor. Hem de İbrahim Aleyhisselam'ı hep işte Yahudiler kendilerine çekiyor, Hristiyan kendilerine çekiyor. İnkarcı durumda İbrahim Aleyhisselam'ın konumunu onun tevhid inancında olduğunu ve salih olduğunu da böylece pekiştirmiş oluyor. İnkarcılara karşı söylendiği için tekit edilmiş oluyor. Üçüncü nükte İz kâle lehu rabbuhu eslim ifadesinde huve min babil iltifati, burada iltifat sanatı uygulanmış. E, bu iltifat sanatı e, ikinci şahıstan birinci şahsa ya da birinci şahıstan ikinci şahsa, üçten bire gibi kip araları, şahıs kipleri arasında değişme deniyor. İz siyaku, çünkü öncesindeki cümle, siyaktaki cümle iz kulna geçiyordu. E, biz demiştik, hani biz demiştik. Vel iltifatu burada ise iz kâle diye üçüncü şahsa geçti. Birinci şahstan üçüncü şahsa geçme var. Vel iltifatu min mahasini beyan, bu e, sözlü anlatımların güzelliklerindendir diye söylüyor. Bir de burada ve tearudu bi unvani rububiyeti, rububiyet sıfatına, e, rububiyet ismine bir gönderme var. Rabbuhu ifadesinde. Niye? Li izhari mezidil lutfi. E, Peygam İbrahim Aleyhisselam'a lütfetmesinin Allah Teala'nın ekstradan bir iş olduğu, yani fazladan bir lütufkarlıkla Allah Teala'nın İbrahim Aleyhisselam'a tabiri caizse eğildiği E, izhar edilmiş oluyor burada. Onun için yapılmış Rab kelimesine gönderme. Vel i'tinai bi terbiyetihi, onun terbiyesini bizzat özenle yaptığına dair bir gönderme var. Kema nitekim enne cevabe İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın cevabı da gelmiştir. Câe ala hâzel minval, bu minval üzere bu şekilde eslemtu li rabbil alemin diyerek Rab kelimesini İbrahim Aleyhisselam da kullanmıştır. Ve lem yekul eslemtu leke dememiştir. Sana teslim oldum. Bunu niye söylemiyor? Lil izani bi kemali kuvveti İslamihi, İslam'ının kuvvetinin kemaline işaret etmek için. Ve lil işareti ila enne men kâne rabben lil alemine, bir de alemlere Rab olan kişinin, zatın la yeliku illa en yutelakka emruhu bil hudu'i, onun emrinin ancak boyun eğerek alınması gerektiğine işarette bulunmuş oluyor. Ee, ve husni taati, güzel bir şekilde itaat ederek emrin alınması gerektiğine işarette bulunmuş oluyor. Diğer bir nükte aba ike geçiyor. Aba çoğul. Bu şemelel amme vel ebe vel cedde. Amcayı, babayı ve dedeyi de kapsar bu ifade. Fel ceddu İbrahimu. De, ata, Yakup Aleyhisselam atası İbrahim. Vel ammu amca İsmail, İsmail Aleyhisselam'la zikrediliyor. Vel ebu babası ise İshak, İshak Aleyhisselam'dır. Ve huve min babil taglib, bu taglib sanatındandır. Yani baba zikredilmiş, babalar ama diğerleri de kastedilmiş. Babalık daha evla olduğu için diğerlerinden öne alınmış. Ve huna minel mecazatil ma'hudeti fi fasihil kelam. Fasih kelamdaki bilinen bir mecaz uygulanmış oluyor. Baba diyerek atanın da kastedilmesi. Faydalı bir bilgi. Kale Ebu Hayyan. Ebu Hayyan dedi ki kenna bil mevti, e, kinaye yaptı ölümden an mukaddimatihi, onun öncüllerini zikrederek öncesinde gerçekleşenleri. Li'ennehu izâ hadaral mevt, çünkü ölüm geldiği zaman nefsuhu bizzat kendisi la yekulul muhtadiru şey'en, o ölümün ölümü yaşayan muhtadir, yani kendisi ölüm gelen kişi bir şey söyleyemez. Ölüm anı gelmiş zaten. Ha, ölüm diyerek ölüm öncesini kastetmiş. Bundan kinaye oluyor. Ve fi kavli hadaral mevt ifadesinde kinayetun garibetun, garip bir kinaye vardır ki ve huve, o da ennehu gaibun, gayip olan bir şey bu. Ve la budde en yukaddime ve la budde en yukaddeme, öncesinin olması gerekiyor. Ve lizalike yukalu fi dua, bu yüzden duada şöyle söyleniyor. Vec'alil mevte hayra gaibin nentazirhu. Beklemiş olduğumuz en hayırlı gayip kıl ölüm bize. Yani beklenen, burada olmayıp da beklediğimiz en hayırlı şey kıl deniyor. Gayip olduğu için ölüm beklenen bir şey. Daha gelmeden öncesi olması lazım. İşte burada ölüm diyerek ölümden öncesini kastediyor. Ölümün gelmesi.
Tembih son olarak şu tembihte bulunuyor. Zahiru kavli kavli Teala. Allah Teala'nın şu sözünün zahiri, yani ve la temutunne illa ve entum muslim, ancak Müslüman olarak ölün sözünün zahiri anlamı nedir? En-nehyü anil mevt, ölümden nehyetmek, yasaklamaktır. İlla ala hâzihil haleti minel İslam. Ancak bu hal üzere, yani İslam üzere e, ölmeyi emretmek, onun dışında ölmeyin diye yasaklamaktır normalde. Ama vel maksudul emru bis sebat alel İslam, ama kastedilen İslam üzere sabit kalmaktır. İlâ hinil mevti, ölünceye kadar. Eyyâne fethbutu alel İslami, İslam üzere sabit kılın demek istemiştir. Ve lâ tufâriqûhu ebeden, ebediyen ondan ayrılmayın. Ve stakîmû alâ mahaccetihi el beydâi, onun bembeyaz kesin delilli yolunda bulunun. Hatta yudrikekumul mevtu ve entum alel islamil kamili, siz kamil bir İslam üzereyken ölüm sizi buluncaya kadar. Ke kavlike, şöyle demen gibi, la tusalli illa ve ente haşi'un, ancak huşu sahibiyken namaz kıl. Yani huşu sahibi ol, öyle namaz kıl demek. Burada değinmedi ama bu ifadede aynı zamanda kinaye vardır. Yani e, melzum lazım ilişkisi, e, çünkü lazım manası kastediliyor. Söylenilen sözün zorunlu olarak gerektirdiği anlam kastediyor. Ancak Müslüman olarak ölün, e, bunun için bu neyi gerektirir? Müslüman olarak ölmek neyi gerektirir? Lüzumlu kılar Müslümanca yaşamayı. O yüzden burada da meca, e, kinaye vardır diye söylenmesi gerekiyor. Burada kalmış olan bir dahaki ders inşallah e, devam edeceğiz. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.